Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Cymatics adlı bir video çekmiştim. Ses dalgası anlamına geliyor. Tabii ki de bizimki gerçek değildi. Bir videodan esinlenerek yaptık. İlk başta gerçekten yani olabileceğini <laughs> düşünmüyordum. Bir temel oluşturduk ilk başta. Yani bir tane süre yazılı kağıt vardı. İşte şu süre aralığında şu sahne var, şu süre aralığında şu sahne var diye. O, sah- o kağıt bayağı işimize yaradı açıkçası çekimler boyunca. Çünkü e, boşu boşuna bir daha videoyu açıp nasıl bir şey vardı, nasıl yoktu diye bakmamıza gerek kalmadı. Tek sıkıntı e, nasıl bir hareket yapacağımdaydı. Onu da ara sıra bakarak hallettik. Çekim, boy- çekim boyunca e, böyle rahatsız olsa da bir kıyafet giydim. O kıyafet normalde önünde yazı vardı. Bir tane de önüme e, böyle ters bir e, sweatshirt giydim. Yani ters bir şey girdim, pardon. Ters bir tişört giydim, gri. İşte o ters gri tişörtünde önünde yazı vardı. Arkama geldi o. Bu sayede ikisinin de yazısı gözükmüyordu. Fakat e, en sondaki Tesla Coil'de, yani bobinde, onun şeyini açarken biraz gözükmüş. Ben de sonradan fark ettim. Fakat yine de ona rağmen bence gayet iyi oldu o sahne. Ee, şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi her şeyi adım adım nasıl yaptığımızı anlatacağım. Yani çekimler sırasında e, kamera arkası çekemedim, o yüzden orijinallerini göremeyeceksiniz nasıl yaptığımızı. Ama yine de ben size o hissi yaşatmaya çalışacağım. Tabii ki kıyafetim olmayacak, sadece nasıl bir şey yaptığımızı anlatacağım. Arkadaşlar işte bahsettiğim kağıt bu. Ben bunu zımbalamıştım. Biraz uzun sürdü tabii. Ve bunlara numara da verdik şöyle gördüğünüz gibi. En altta işte böyle yazılar. Yazılar var işte şöyle sulu falan. Dediğim gibi bazı malzemeler şu an e, yok. Onları boşaltmıştık, işte şey yapmıştık. Fakat ilk sahnede olan malzememiz olan bu kağıt var. Bunun altına iki tane hoparlör koymuştuk. O sayede kumlar da titreşiyordu. Ve bir orgumuz vardı. Orga bağladık. Sonra buradan uzatma kablosuyla şurada bir fişim var. Ona uzatma kablosuyla e, E, taktık fişi. Ve öyle oldu. O sayede bu sahneyi de çekmiş olduk. Ve bu ilk sahnelerde e, bu gerçekten bayağı yardımcı oldu. Sonra biraz karmaşık hale geldi tabii sahneler ama yani ben bu çekimleri yapmayı daha çok önceden planlamıştım, istiyordum da. Fakat olmamıştı çünkü bazı malzemeleri bulamamıştık. Bir de editlemek gerçekten çok zor. Yani böyle bir şey yapmayı düşünürseniz yani her zaman bir kağıt bulundurun yanınızda, bir çekimlerinizi bir yere kaydedin. Çünkü bizde öyle bir sıkıntı oldu. Biz ilk başta ilk çekimi yaptıktan sonra yani çekimleri bir yere kaydetmediğimiz için, daha doğrusu kaydettik ama e, bir numara yazmamız, yazmadığımız için e, karıştı çekimler. Çünkü şöyle oldu. Benim beğenmediğim, uygun görmediğim şeyler de yapmıştık. Ondan sonra e, bir tanesini gözden kaçırmışım. Sonra e, müzikle onun uymadığını gördüm. Bir deneme şeyi de yaptım. Denemeyle montajı yaptım. Sonra müzikle uymadığını gördüm. İkinci bir çekim daha yapmadık. Yaptık pardon. O da uymadı gerçi ama yine de e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü annem biraz böyle tık tık diye kamerayı götürüyordu. O yüzden biraz takıla takıla gitmesi pek hoş görünmemişti. Sonra babamla birlikte çektik. O sırada annemin işi vardı çünkü. Yani o da düzgün oldu. Böyle uzaktan yakına doğru bir objektif oldu. Ayrıca objektif <laughs> neyse. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir şey de fark ettim. Biz ilk başta şeydik normalde. Komple duruyorduk. Böyle ben çalmaya başladığımda e, üzerine doğru getiriyorduk ama öyle değilmiş. Şeyi ekerken de üzerine doğru getiriyormuşuz. Onu da ayarladık ikinci şeyde. Yani bence o yüzden her zaman yani bir çekimde <laughs> bırakmamak gerekiyor yani. O yüzden onları da silemedik çünkü annem şey dedi yani eğer silersen tekrardan belki isteyebilirsin onları dedi. Silmeyince de kar, karmaşa oldu yani hangisi doğruydu hangisi yanlıştı oldu. O yüzden editlenecekler diye bir klasör açtık. Orada da işte o doğru olanları oraya numarayla yaptık. Sonra editlenenler diye klasör açtık. Öyle. Bu arada videoları bilgisayarda editledim. Onu da söylemem gerekiyor. Bilgisayarın kendi fotoğraflar programında editledim. Yani iyiydi açıkçası. Dediğim gibi hadi o zaman şimdi ikinciye geçelim. Arkadaşlar ikinci sahnede kullandığımız kap buydu. Ve bu kapta yani biz içine su koyduk. Fakat onlar vodka koymuş. Aslında bir sürü şey denemişler. Zeytinyağı denemişler, vodka denemişler. Hatta süt bile denemişler.
Yani o yüzden e, ben su bulabildim. Yani süt denemek istemedim. Zaten <laughs> yani gerek yoktu. Onlar bir şeyde karar vermişler. Bizim denememize gerek yoktu o yüzden. Biz de onun üzerinden giderek suyu bulduk. E, yani su daha e, hızlı hareket ettiği için sanırım dalgalar çok iyi gözükmüyormuş. Yani anladığım kadarıyla öyleydi. Ve vodka biraz daha yavaş hareket ettiği için böyle tam o dalga efektini yakalayabiliyorlarmış. Bu arada bu kapla kullanmıştık, göremediyseniz şöyle tam ekrana göstereyim. Yani bence su da aynı efekti yarattı. Üçüncü sahnesi ise davuldu bildiğiniz gibi. Sudan sonra davul geliyordu ve davulda ise iki adet zil ve bir tane de davul yapmıştık. Yaratıcı olduk. Ne bulabilirsek onunla zil yaptık, onunla davul yaptık. İçeriğini söylemeyeceğim. Çünkü o kadar da videonun şeyini yapmayalım ki sizde de merak olsun. Ee, zaten siz de anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Hadi yani bence diğerine geçmeden önce tek son söylemek istediğim bir şey var. Yani bunun üzerinde çok çalıştık. Niye yapıyorum, özür dilerim. Gerçekten yani biraz şey oldu, alışkanlık oldu. Yani bayağı uğraştık dediğim gibi. İlk başta biraz kötü oldu biliyorum. Yani şey oldu böyle bir ilk o siyah sahne biraz kötü oldu. Onda ilk başta girip bu ne ya deyip çıkan arkadaşlarımız olabilir diye başını kestim. Hatırladığınız kadarıyla. Yani son hali bence gayet güzel oldu. Cymatics'in dördüncü sahnesi olan o kart bununla çektik arkadaşlar. Bunu masaya koyduk ve bu kısmından döndürdük. Bu bir tava. Evet. Tavanın üzerine, tava kapağı diyelim daha doğrusu. Tava kapağının üzerine şu şekilde kartları yerleştirdik dik bir şekilde. Bizde şey vardı. Ee, ne desem ona? İskambil kağıdı vardı aynen. İskambil kağıtlarını yapıştırdık dik dik bu şeye doğru böyle. Ve benim bir mikrofonum vardı. Mikrofonu da koyduk masanın üzerine. Onun üzerine doğru getirdik. Onu döndürdük bunu. Kartlar da ona tak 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 çarptı. O sahne gerçekten çok iyi oldu. Bayağı sevdim ben yani. Cymatics'in beşinci sahnesi olan sulu piyano dediğim, aslında içinde su değil de garip bir madde vardı arkadaşlar. Fakat biz bu borcamın içine akrilik boya kattık siyah ve su koyduk. Bir tane de damlalıkla da kameranın arkasında babam vardı. O da damlalıkla üstten damlattı damlaları. Tabii siz görmediniz onları, babamı. Bayağı uğraştı babam da. Yani ona da teşekkür ediyorum.
Yani dedi, demek istediğim bu sahneyi böyle çekmiş olduk. Akrilik boyayı niye seçtim diyecek olursanız aslında o annemin aklına geldi. İlk başta kuru boya yapalım dedik. Kuru boya, pardon şey pastel boya. Pastel de demeyeyim de hani neydi, sulu boya. He? Sulu boyayı bulamayınca arkadaşlar bir tane e, boya bulduk. İçi kurumuştu. Böyle kas katı olmuştu, yani katıya dönüşmüştü. E, onu şey suya attık, çözülmesini bekledik. Çözülmeyince e, boya aradık işte, şey boya artel neydi ya? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Daha az önce söyleyip unuttum. O boyadan aradık ve evin içinde tabii dışarı çıkmadık. Boyayı bulduk. Neyse ki. Hatta bir set bulduk. <laughs> Maalesef onu da rezil ettik. O gün ödevim vardı benim de parmak izi için. Onda da biraz kullandık. Biraz azaldı siyah boyamız ama sıkıntı değil. Cymatics'in altıncı sahnesi olan arkadaşlar bildiğiniz gibi bir müzikti. Müzik yani hepsi müzik gerçi de değişik bir müzikti, elektrikli bir müzikti. Onu şu kırılmış Eyfel Kulesi süsüyle yaptık. Bunu kullandık arkadaşlar. Hatırlarsanız bir ev vlogu çekmiştim. Onda da bunu kullanmıştım. Ama artık tripodum olduğu için gerek yok buna. O yüzden bunu da atabiliriz. Tabii ki atmıyorum. Şöyle yerleştireyim şuraya. Arkadaşlar bunun için elektrik yok bildiğiniz gibi. Tabii ki elektrikli alet hiçbir çekimde kullanmadık. Yani çünkü e, elverişli değil bizim evimiz öyle elektrikli aletlere. Bobinde de bunu konuşacağız bu arada. Yani şurası biraz hoş gözükmedi açıkçası. Alt şöyle masanın masanın o tarafına doğru çektiğimiz sahnede. Ama bence işe yaradı yani müzikle birleşince. Cymatics'in yedinci sahnesi olan sıra geldi elektrikli, pardon, alevli piyanoya. Ve dıt dıt dıt, kendisi burada. Neresi alevli piyano diyebilirsiniz. Ama bunu biz sardık. Gördüğünüz gibi bu böyle sarılıydı. Ve sarılınca böyle dolayınca bunu buraya bence gayet de benzedi alevli piyanoya. Onlar sanırım garip bir şey kullanmışlar. Tabii ki de alev yakamazdık. Hatta ben anneme söylemiştim birkaç mum mu koysak acaba demiştim ama annem izin vermedi. Zaten mantıklı olan da o yani. İçine mikrofonu yerleştirdik. Kablo gözüksün diye. Yoksa mikrofonun bir işlevi yoktu orada.
Ve piyanoyu bağladık mikrofonu. Bağlı gözüksün diye tabii ki de. Ayrıca piyano dediğim şey de org yani. Be. Piyano demeyelim, org. Benim kullandığım orgdu, adamın kullandığı ne bilmiyorum. Daha doğrusu neyse öyle demeyelim. Tanımadığınız kişi sonuçta. Yani o yüzden bence düşündüğüm kadarıyla gayet iyi oldu. Siz de nasıl yorumlamışsınız bilmiyorum tabii. Eğer yorumladığınızsa yorumladığınız neyse aşağı videodaki yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık. Cymatics'in son e, enstrümanı olan bildiğiniz gibi bobin. Bobini dediğim gibi elektrikli bir şey kullanamayacağımızdan dolayı böyle yaratıcı olup benim dolap şeyini, oyuncak dolabını e, içini boşalttık ve ters bir kutusunu ekledik içeriye. O da bobin gibi gözüktü bence. Ve yani dediğim gibi yani zorluydu, zorlayıcıydı bu video. Yaparken çok şey öğrendik ama. Yani bizim için iyi bir deneyim oldu bence. Daha çok müzik videosu yapar mıyım diye soracak olursanız düşünüyorum aslında. Yani düşünmüyorum değil, düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani elimizde malzeme oldukça yapıyoruz. Benzetmeye çalışıyoruz alabildiğince. Benzetemezsek de olabildiğince yakınlaştırmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi en çok benzeyen sahne size göre neydi? Eğer aşağıda yorumlar açık olursa aşağıya yazabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bir şey söylemem lazım. <laughs> Orada o kıyafeti giymek gerçekten emek ister. Yani benim dediğim değil, adamın giydiği orijinaldeki. Benimki de gerçekten çok sık, sıkıcıydı ve böyle bayağı bunaltıcıydı. Yani bir en son sahnede, şu davul sahnesinde en sondaki böyle artık en uzaktankinde bir bayılacak gibi oldum bir yere ama neyse ki bir, bir şey olmadı. Bayağı şey olduk. En son atlama sahnesinde çok heyecanlandım. Her tarafım açıldı. Pörtledik her taraftan. Sonra yine kapattık. Ve en son sahnede gerçekten çok heyecanlandık. Yani o kadar uğraştık sonuçta ve bitiyor. Yani büyük ihtimalle onlar da <laughs> çok uğraşmıştır. Ee, en fazla iki kere denedik ve ondan sonra oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok uğraştım bu video için, daha doğrusu Cymatics için. Ona da bir like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.